Çoğunuz e, aynı problemi yaşıyorsunuz. Vites göstergemiz çalışmıyor diyorsunuz. Bunun tesisatla da alakası oluyor elbette ki. Yani buradan e, şeye gelene kadar, ön tarafa gelene kadar e, kilometre saatine aradaki tesisatta da sorun olabiliyor. Lakin şimdiye kadar e, gördüğüm bütün Falcon Freedom'larda bu kellelerde bakın şuradaki problem mevcut. Burası bu arada taş gibi ve bakın gidik. Ben bu motora sıfır tesisat yaptım arkadaşa. Ee, yine de çalışmadı. Abi tesisatta mı problem var falan filan. İşte yok yani. Böyle maalesef. İşin kötü tarafı, buyurun bakın C G yüz yirmi beş demesine rağmen tek vidalı e, müşür bulamıyoruz şundan. E, dolayısıyla bu iş böyle kalıyor. Yani işte işin özeti şu anda bu artık çalışmıyor. Geçmiş olsun. Ya bu müşürü bulursanız e, değiştirebilirsiniz tabi ve yeniden vites göstergesine kavuşursunuz ama bu şekilde maalesef. Ha, burada ne yapılabilir şu anda? Buradan kesir, kesilir, şuradan kesilir ve ek yapılır ve düzeltilir belki ama burası o kadar dar bir alan ki e, zaten bu haliyle bile zincir sürtmüş ve bunu eritmiş. Buna ek yaparsan e, daha da kalınlaşacak burası ve e, yine sürterek gidecek zaten. Yani işin özeti bu.